Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. Önce şu kalonşamın güzelliğini bir göstereyim size. Şunun çiçeğinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bunun rengini de çok seviyorum. Çiçeğini de çok seviyorum. Yaprağını da çok seviyorum. Bunun böyle çiçek dalı uzayıp gidiyor arkadaşlar. Yaprakları da farklı. Seyrek oluyor yaprakları. Çiçeği bir harika. Renkleri harika. Katmerli katmerli. Görüyor musunuz yaprağını? Bu kadar da uzun çiçek dalları oluyor. Evet arkadaşlar. Bunu bir kenara alayım cam güzelimi. Bakın burada da bu da tomurcuk olmuş. Bu da açacak. Evet, bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu begonyadan ben yaklaşık 20 gün önce falan bir tane çelik almıştım. Onu suda köklendirdim. Yani begonyayı çelikten nasıl çoğaltabiliriz? Aslında begonya çok kolay çoğaltılabilen bir çiçek arkadaşlar. Begonyanın bakımı da çok kolay. Begonya arkadaşlar, bu çilli begonya. Böyle bir tane bir daldan dikmiştim ben bunu. Bu gördüğünüz kahverengi yerden bir sürgün vermişti. Onu ben aldım çelik olarak. Suda köklendirdim. Bakın bir tane daha var yukarıda. Onu da alacağım. Bunu tutturup diktikten sonra tutarsa onu da alıp köklendirip onu da dikeceğim. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ben istiyorum ki biraz ana dal, yani ana gövde, toprakta olan ana gövde var ya begonyamın, o biraz kalınlaşsın istiyorum. Yani sürgünlere ne güç harcamasın ki o ana gövdeye harcasın, biraz o kalınlaşsın istiyorum. O kalınlaşmadı. Maşallah o kadar da yaprak ve sürgün veriyor ki. Bakın gördüğünüz gibi ben bunu köklendirdim suda. Zaten çok çabuk kökleniyor. Saksıma, toprağımı hazırladım. Zaten hazırdı benim bu toprağım. Bunun içinde bir tane küçük çiçek vardı. Onu aldım. Begonyamı bunu ekmeye karar verdim. Bu toprakta neler var arkadaşlar? Yani nasıl bir toprak? Bahçe toprağı, torf toprağı ve yanmış keçi gübresi. Kenarında şu sarımsak da bu saksının kenarındaydı. Onu da dikeyim yerine. Bu şekilde arkadaşlar yuva açarak begonyamızı dikelim ama şurada şuna dikkat edin. Bu bütün çiçekler için geçerlidir. Diktiğiniz çiçeğin kök kısmını arkadaşlar, yani çiçeğe zarar vermeden Etrafını bu şekilde iyice sıkıştırın ki köküne hava gitmesin, hava akımı girmesin. Biraz önce ektiğimiz o saçaklı kısma. Hava akımı giderse çiçeğimiz kuruyabilir, tutmayabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. İyice sıkıştırın kök kısmını. Yani o etrafını, toprağını iyice sıkıştırın. Sonra can suyumuzu verelim. Verdim ben can sularımızı. Benim can sularım tabii ki içinde karışımlar var. Mercimek suyu falan var. Yağmur suyuyla mercimek suyu hazırlamıştım ben. Ondan verdim. Onu başka bir videoda anlatacağım size nasıl yaptığımı, çiçeklerime nasıl veriyorum. Zaten bu begonyamın yeşil olmasının sebebi de bu yaptığım kürlerden dolayı arkadaşlar. Yeşilliğini görüyor musunuz? O kadar canlı bir yeşil ki pırıl pırıl yapraklı. Özellikle bu yaptığım o kür salon bitkilerine çok iyi geliyor. Onu başka bir videoda sizlerle ayrıntılı paylaşacağım inşallah. Bu da prenses çamı. Bu da arkadaşlar tuttu. Biliyorsunuz kırılanı atamıyorum ben. Hemen dikiyorum. Ola ki bir isteyen olursa şundan bir dal ver derse, yok o dalı kırmayalım da bunu al demek için arkadaşlar. Sağlıklı bir dalı kıramıyorum ben. Böyle kopanları, düşenleri, almam gerekenleri ayrı bir dikiyorum ki isteyen olursa vereceğim tabii ki. Begonyamızı diktik arkadaşlar. Gayet güzel bir dikim oldu. İnşallah bunun da büyüyüp geliştiğini, çiçek açtığını sizlerle paylaşırım. Daha arkadaşlar biraz önce gözüme ne çarptı biliyor musunuz? Bu videoya başlamadan önce. Bu benim yaprak güzelim. Saksının üzerindeki küçük küçük kıpırdayan şeyleri görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar da çok ki yani, o kadar da çok. Halbuki ben çiçeklerime ilaçlama yapıyorum biliyorsunuz. O kadar o ilaçlamaya karşı bunlar nerede üremiş, nasıl bu kadar çoğalmış, İstila etmişler resmen. Yaprak güzeli saksımı. Tabii ki tek bunda yok. Öbür saksılarda da geziyorlar, gördüm. Vallahi inanamadım arkadaşlar. Onca ilaçlamaya karşı bunlar. Her gün ben bu çiçeklerime bakıyorum, suluyorum, inceliyorum. Hiç gözüme çarpmadı. Bugün o kadar bir şey var ki sanki sürü mübarek. Karınca sandım önce ama değil. Örümcek arkadaşlar.
Muhtemelen bu çiçeklere zarar veren örümcekten arkadaşlar. Tabii ki veriyor zararını. Neyle besleniyor ki bunlar? Niye gelsinler ki? Çiçeğimin köklerine besleniyor işte, köklerinden. Çiçeğimin dallarından besleniyorlar. İlaç yapacağım maalesef. Yapacak bir şey yok. Tekrar ilaçlayacağım. Bugün ilaçlayacağım. 3 gün sonra tekrar ilaçlayacağım. 3 gün sonra tekrar ilaçlayacağım. Bunları bu şekilde yok edeceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beni ilk defa izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.